Geçtiğimiz günlerde Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde hepimizin bildiği gibi çok ciddi bir afet yaşandı ve ülkemizde 10 ilimizi etkiledi. Biliyoruz yaralarımız büyük ama şu gördüğümüz manzara bir nebze de olsun bizleri gerçekten o hüznümüzü bir nebze de olsun giderme konusunda bizlere fayda sağlıyor. Biz de Kağızman ilçesi olarak Kars'ın diğer tüm ilçelerinde olduğu gibi bir yardım toplama kampanyasına başladık. Bütün kolluk kuvvetlerimiz, sosyal yardımlaşma dayanışma vakıflarımız, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz, çok değerli okul müdürlerimiz, bütün öğretmen arkadaşlarımızın hepsinin çok ciddi emeğini, katkısını, Kağızman Belediye'mizin çok ciddi emeğini, katkısını, faydasını gördük. Biz şunu biliyoruz ki gerçekten bizim için söz konusu vatan olursa önümüzde hiçbir engel duramıyor bizim. Bu manzarayı görmek orada yaşanan acıları, içimizdeki o yangını bir nebze de olsun söndürüyor. Öyle vicdanen kendimizi belki biraz daha rahat hissettiriyor bize. İnşallah ihtiyaç sahibi ailelere ulaşır o temenniyle buradan dualarla inşallah birazdan iki tane.
Allah Kağızman halkından razı olsun. Büyük bir, yoğun bir çalışma yaptılar. Depremzedelere Kağızman halkı elinden gelen yardımlaşmayı yapmıştır. Allah hepinizden razı olsun. Emeği geçen bütün arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Allah razı olsun.
Kaymakam Bey.
Geçtiğimiz günlerde Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde hepimizin bildiği gibi çok ciddi bir afet yaşandı ve ülkemizde 10 ilimizi etkiledi. Biliyoruz yaralarımız büyük ama şu gördüğümüz manzara bir nebze de olsun bizleri gerçekten o hüznümüzü bir nebze de olsun giderme konusunda bizlere fayda sağlıyor. Biz de Kağızman ilçesi olarak Kars'ın diğer tüm ilçelerinde olduğu gibi bir yardım toplama kampanyasına başladık. Bütün kolluk kuvvetlerimiz, sosyal yardımlaşma dayanışma vakıflarımız, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz, çok değerli okul müdürlerimiz, bütün öğretmen arkadaşlarımızın hepsinin çok ciddi emeğini, katkısını, Kağızman Belediye'mizin çok ciddi emeğini, katkısını, faydasını gördük. Biz şunu biliyoruz ki gerçekten bizim için söz konusu vatan olursa önümüzde hiçbir engel duramıyor bizim. Bu manzarayı görmek orada yaşanan acıları, içimizdeki o yangını bir nebze de olsun söndürüyor. Öyle vicdanen kendimizi belki biraz daha rahat hissettiriyor bize. İnşallah ihtiyaç sahibi ailelere ulaşır o temenniyle buradan dualarla inşallah birazdan iki tane.